Bilgi mi istiyorsunuz, teklif mi istiyorsunuz? Kurumsal hayatın içerisinde birçok projelerimiz oluyor. E, yapmamız gereken işler oluyor. Burada önemli bir ayrım yapmamız gerekiyor. Biz o kişinin bilgisini mi istiyoruz yoksa teklifini mi istiyoruz? E, yaptığım birçok sohbette, hayatın içerisinde bulunduğum birçok alanda şununla karşılaşıyorum. İşte ben bir firmayla görüştüm, firmayla bütün bilgimi paylaştım, onlara yön gösterdim, neler yapılması gerektiğini anlattım, bir vizyon oluşturduk. Benden teklif almadılar. Daha sonrasında işi takip ettiğimde bir baktım başka biriyle anlaşmışlar. E tabi gayri ihtiyari danışmanlık verdiğim için soruyorum, diyorum ki neden bunun peşine düşüp sormadı? İşte sorduğu zamanlarda bazı kişiler şu teklif alıyorlar. İşte kurumumuzda bir kişinin tanıdığı vardı, ona gittik. Amcamın oğlu vardı, ona gittik. Kurum C E O'muzun bir akrabası varmış, bundan aldık. Misal veriyorum, bir sigorta teklifi alacaksınız kurumunuzla alakalı ve bir kişinin siz vaktini aldınız, bilgisini aldınız, tecrübesini aldınız. Size emek emek işledi. Oradaki avantajları söyledi, ne yapılması gerektiğini söyledi, detaylı bir çalışma hazırladı. Ve bu proje teklifi gidip siz başka biriyle yapıyorsunuz. Etik mi? Hayır değil. Neden değil? Çünkü zaman değerlidir. Bilgi en değerlisidir. Bilgiyi tabii ki paylaşacağız. Benim T E D konuşmamda anlattığım bir şeydir. Yani bilgi paylaştıkça bir anlam kazanır. Bilgi sizden gittiği zaman kaybolmaz. Ama hepimizin o bilgiye sahip olduğu zaman o bilgiyi kullanmak için bir işi var, bir zamanı var. Kişilerin zamanının değerini veriyor olmak gerekiyor. Burada ince bir detay var. Her görüştüğümüz, her bilgi aldığımız kişiden o teklifi değerlendirmemiz gerekiyor mu? Tabii ki hayır. Ama orada net, açık bir iletişim çok önemli. Ben senden şu an bilgiyi alıyorum ama arkadaşım olduğun için senden bu bilgiyi istiyorum. Biz maalesef bu poliçeyi seninle yapamayacağız arkadaşım. Çünkü bizim C E O'muzun amcası da bu işi yapıyormuş. Biz işi bununla yapacağız. Sadece kıyaslamak ve bilgi almak için yapıyorum. Netlik var mı? Var. Size bilgiyi verir mi? Koşulsuz bir şekilde verir. Arkadan siz o kişiyi değersiz hissettirmiş olur musunuz? Asla olmazsınız. Açık ve net iletişim. Ben senden bilgini istiyorum. Çok net. Benimle bilgini paylaşır mısın? Herkes paylaşır. Ben senden bu işle ilgili bir teklif istiyorum. Ee, bu da nedir? Ben sen bana teklifimi ver, ben birçok firmadan teklif alıyorum. Teklifler arasında seçim yapacağım. Çok net. Zaten iş hayatının içerisinde olması gereken şey bu. Açıklık ve netlik karşınızdaki kişinin zamanını almamanıza, zamanını çalmamanıza neden olur. O kişi de kendini zamanını vermiş, çalınmış hissetmez. Çok güzel sohbet ettik, bilgi paylaşımında bulunduk der, kahvesini içer ve ikiniz de mutlulukla oradan ayrılmış olursunuz.